Merhaba, bugün yine tek markayla bir makyaj yapacağım. Tamamen Kiko ürünlerini kullanacağım. Aslında Kiko e, eskiden çok fazla ürünü olmayan e, <laughs> bir markaydı bende. Arada sırada mağazasına falan girip böyle birkaç şeyini beğenip, işte çoğunlukla ojeleri olmak <laughs> üzere e, birkaç şeyini beğenip çıkıyordum. Birkaç en fazla birkaç ürününü alıyorumdur. Koleksiyon ürünlerinde böyle değişik şeyler falan oluyor. Onun dışında çok baktığım bir marka değildi. Ama son zamanlarda çok güzel koleksiyonlar çıkardılar. Ee, mesela Green Me koleksiyonu çıkardılar. Konscious koleksiyonu çıkardılar. Konscious koleksiyonu mesela e, tamamen vegan ürünlerden oluşan bir <coughs> koleksiyon. Aynı zamanda paketlemesi, ambalajları vesaire daha ekolojik olduğunu iddia ediyorlar. Green Me de böyle bir koleksiyon. Daha ekolojik endişeler gözetilerek e, yapılmış, e, tasarlanmış bir koleksiyon. Green Me koleksiyondaki her şey vegan değil ama e, hangilerinin vegan olup olmadığı sanırım web sitesinde yazıyor. Yani Türkçe web sitesi yok diye biliyorum. Orada görünüyor mu bilmiyorum. Ama e, diğer İngilizce web sitesinde falan bu bilgi bulunabiliyor. Hazır böyle koleksiyonlar yapmışlarken ben de birkaç şeyi deneyeyim dedim ve bir baktım <laughs> e, tüm yüz makyaj yapacak kadar e, çok ürün almışım <laughs> yanlışlıkla. Tabii ki hani bu zaman içinde oluyor. Ben Kiko'dan e, ürün almaya başlayalı yani yıllar oluyor. Yani yıllar içinde oluşturduğum bir koleksiyon hop diye almadım hemen e, tüm yüz makyaj yapacak kadar ürün. Bugün göstereceğim bazı şeyler eski yani. E, ama hepsi Konscious ya da Green e, Me koleksiyonundan değil, onu da söyleyeyim yani. Genelde bu koleksiyondan olmayan ürünlerinde e, nasıl vegan olduklarını anlıyorum. E, daha doğrusu tahmin ediyorum. Kiko'ya ulaştığımda e, bana hani cevap olarak e, direkt içeriklere bakarak vegan olup olmadığını anlayın demişlerdi. Ben de öyle yapıyorum. Hani genellikle kullanılan işte karmin, bal mumu gibi e, ürünleri, maddeleri, hayvansal maddeleri içeriyor mu içermiyor mu diye bakıyorum. Ve eğer bunları içermiyorsa onları tercih ediyorum daha çok. Ama dediğim gibi eğer tamamen vegan olmasına emin <laughs> olduğunuz bir şey istiyorsanız e, Konscious koleksiyonundan alışveriş edebilirsiniz. Çünkü her şeyini yapmışlar. Yani fondöteninden rimeline, göz kalemine kadar her şeyleri var. En azından vardı. Bunlar sanırım sınırlı sayıda koleksiyonlar. O yüzden emin değilim e, tamamen kalıcı olarak kalacak mı bütün ürünler. Ama tutarsa devamı gelir herhalde. Kiko de üretmeye devam eder diye tahmin ediyorum. O yüzden e, böyle bir video çekmek istedim. Daha fazla oyalanmadan da e, başlayalım bakalım. Bugün çok alengirli bir göz makyajı yapmayacağım için e, direkt fondötenle baz makyajımla başlayabilirim sanırım. Şimdi kullanacağım B B krem e, Green Me koleksiyonundan. Ama şöyle bir şey var. E, bunun her ne kadar yapısını B B krem gibi böyle nemlendirici ve e, hafif yapısını çok sevsem de E, renk skalası çok kötü olduğu için e, kendime uygun bir renk bulamadım. E, yani daha doğrusu bunu internetten sipariş etmiştim. En açık rengi diye, yani en açık olduğunu düşündüğüm bir rengi alayım dedim. Ama tabii ki hayal kırıklığı. Yani kameradan gö- görünmüyor galiba. Ee, ama bana bayağı bir koyu bir renk bu. Ha, böyle daha iyi görünüyor, evet. Maalesef bana bayağı koyu bir renk. O yüzden biraz açmak zorundayım bunu. E, açmak için de Body Shop'un şu e, renk açıcı damlalarını kullanacağım. Hatta bu renk açıcı damlalarını e, daha fazla <laughs> kullanmak zorundayım. Yani bunu asıl fondöten <laughs> olarak kullanıp koyulaştırıcı bir ürün <laughs> olarak kullanacağım. Yoksa hani ağırlık olarak buna bir iki damla damlatsam yine e, kendi rengimi e, bulamıyorum yani. Ve e, sanırım çok fazla uğraşmak istemediğim için bu renge uyacağını düşündüğüm bir arkadaşıma vereceğim muhtemelen. Burçin ya da Işıl, hatta Işıl'ın daha iyi uyar Burçin mi? Bilmiyorum, bu videoyu hangisi izlerse <laughs> e, ona veririm herhalde. Yani izlemezlerse de canları sağ olsun. Hangisiyle önce buluşursam. Yani bu fondötenin renginin bana uymamasına gerçekten aşırı üzüldüm. Çünkü yani fondöten de değil aslında. Ee, güzel bir B B krem. Çok hoş bir yapısı da var. Yani kameradan yine görünmüyor ama yani rengini açtığım hali bile bana bayağı e, sarı kalıyor. E, ve bunu da şu an fısfısladığım süngeriyle uygulayacağım. Bunu aşırı ucuza bulmuştum bu süngeri. O yüzden e, bunu kullanacağım. E, yine Kiko'nun tabii ki. E, aşırı ucuza e, bulmuştum ama yani çok neden ucuza satıldığını anladım. Çok da e, harika bir sünger olduğunu söyleyemem. Ama şimdilik işini görüyor. Birazcık sert e, bir sünger. Ama şu B B kreme bakar mısınız? Gerçekten ne kadar doğal, böyle hatta hafif ıslak bitişli, çok güzel bir e, ürün. Üstelik yani Body Shop'un damlasıyla e, fondötenin yapısını azıcık değiştirmeme rağmen yine de çok güzel bir yapısı var. Onu görebiliyorsunuzdur diye umuyorum kameradan. Gerçi biraz parlıyor sanırım ama yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi çok hafif bir kapatıcılığı var. Hatta şuradaki hafif sivilcelerim çok da kapanmış durumda değil ama ben bundan şikayetçi değilim yani. Zaten hafif kapatıcılık istiyorum. Doğal görünsün istiyorum yüzümde. Yani renginin bana uymamasına bayağı üzüldüm. Yoksa çok kullanabileceğim bir fondötenmiş aslında. Hafif kapatıcılık demişken az kapatıcı <laughs> bir kapatıcı göstereyim size. Highlighting Effect Fluid Concealer diyor. Yani kapatma amaçlı olmayan bir kapatıcı bu. Zaten şu fırçasından da anlarsınız. Aslında hani daha çok işte aydınlatıcı özelliği olan bir şey ama ben bu tarz şeyleri seviyorum. Ee, daha önceki Kapatıcı videomda da söylemiştim, bu aralar hep böyle daha az kapatıcı özellikli, e, daha fresh duran şeyler arıyorum bu aralar özellikle. İşte tek sorunu bunların böyle bastırmamıza rağmen çok zor ürün çıkıyor olması. Kalemden yoksa ah! Ve sonra damlıyor böyle. <laughs> Ah ah ah. Neyse ki çok ince bir kapatıcılığı var yani. Çok da sorun olmayacak diye umuyorum. <laughs> Normal günlerde ben bunu elimle uyguluyorum hemen. Ee, ama bugün tabii her tarafım <laughs> kapatıcı olduğu için her tarafa döküldü kendisi. Ee, fırçayla uygulayacağım. Daha iyi blend edebilmek için. Biraz sıvı e, tarzda bir kapatıcı bu. Yani eğer daha yoğun, daha kremsi kapatıcı seviyorsanız gözaltınız için çok da uygun olmayabilir belki de. Mesela fırçayla da e, çok iyi blend edildiği söylenemez. Ben birazdan yine ellerimle e, pıt pıt yaparak şöyle bir şey yapacağım. Kendisini yedireceğim cildime. Bu o tarzda işte pratik tarzda bir e, kapatıcı. Ya da yani belki önce kapatıcı sürüp sonrasında aydınlatıcı şeklinde bu tarz ürünler seviyorsanız olabilir. Sonuçta hani zaten görevi aydınlatıcı olmak. Onun için yapılmış. Adı üstünde. Highlighter, e, concealer olarak geçiyor zaten. Ama elimle blend ettiğimde bayağı iyi oldu bence. Gayet güzel blend oldu. Ve ışığı yansıtıyor highlighter olduğu için bir yandan da. Hiçbir simi falan yok ama. Ve genelde böyle ince, ıslak türde fondötenleri çok sabitlemem ama e, bu biraz daha böyle işte yapışkan ve e, böyle parmağınızı şöyle değdirdiğiniz anda e, çıkacak tarzda bir fondöten olduğu için B B krem. E, kapatıcı da yine böyle sabitlense iyi olur tarzında bir şey olduğu için e, bir pudrayla geçeceğim üstünden ve en sevdiğim pudrayı çıkarıyorum şu an. Tuscan Sunshine koleksiyonundan şu e, baharlık bir koleksiyondu bu. Yani eski bir koleksiyon aslında, bana daha yeni gibi <laughs> gelse de. Perfecting Powder bu. Yani tam anlamıyla e, setting ürünü değil. E, makyajınızı sabitleme amaçlı yapılmış bir şey değil. Daha çok işte hani bitiş pudrası gibi bir şey. Çünkü e, yani beyaz gibi gözüküyor ama beyaz değil çünkü renk vermiyor. Çok fazla ürün almıyorsunuz fırçaya. Çok silikonlu bir ürün zaten. Yani hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde <laughs> yani normalde başka herhangi bir e, sabitleyici pudraya bunu yapsam bembeyaz olurdu. Ama yani yine çok çok hafif bir ürün geldi fırçaya.
Ve acayip öyle bir matlaştırma gibi bir efekti de yok. Yani o yüzden bu öyle e, fondötenin ömrünü uzatan, e, daha da işte çok geç saatlere kadar e, kıpırdamamasını sağlayan ürünlerden olmayabilir. Zaten çok test etmedim açıkçası o <laughs> nasıl oluyor. Biliyorsunuz baharda e, <laughs> malum olaylardan dolayı e, yani çok test etme şansım olmadı. Karantina vesaire bir vurdu. Bir daha <laughs> pudraya elimi sürmedim e, videolar dışında çoğunlukla. Ama nadiren yaptığım makyajlarda da çok kullandığım bir pudra. Zaten yani şu çiçek efekti çok bozulmadı ama bir yandan da bozulmaması e, çok büyük bir <laughs> olay. Çünkü gerçekten lönk lönk e, kullanıyorum ben bunu. Yaldır yaldır yani. Öyle böyle değil. Zaten fırçaya çok gelmediği için elimi korkak alıştırmıyorum <laughs> yani. E, Kiko'nun bende hiçbir allığı yok. Sanırım e, daha çok karmin kullandıkları için e, allıklarında çok fazla allık allığını almamışım yani. Özellikle stick allıklarını falan çok merak ediyordum ama e, sanırım onlarda da bir şeyler, vegan olmayan bir takım maddeler gördüm. O yüzden hiç almadım. Ama şu küçük minik e, tatlış olan bu e, stick aslında allığı. Ama koleksiyon ürünü olduğu için bunu vegan bulabilmiştim. Zaten e, Beyond Limits koleksiyonundan, ismi de On The Go. Yani e, aslında tam bir yolculuk için tasarlanmış bir e, allık ama yani şu anda yolculuk etmiyorum <laughs> malum, yani dışarı çıkmıyorum ki ne bir de yolculuk edeyim. Neyse, pudraladık yüzümüzü ama bu öyle şeyi kaldıran tarzı bir şey değildi. E, alttaki ürünü kaldıran. Yoksa öyle miydi? Öyleydi galiba. <laughs> Unutmuşum, o kadar uzun zamandır kullanmıyorum ki. Ama çok hafif şöyle bir renk olsun diye sürüyorum. Bu tekrar bulunabilir mi bilmiyorum ama yani şu an gösteriyorum ama çok da bir anlamı da olmayabilir. Ama bunun üstüne süreceğim diğer şey çok güzel. Ona bir baz gibi bir şey olsun bu. Tabii altta pudra olduğu için biraz dağıtılması da hafiften zor. Yoksa normalde pratik, rahat kullanılan bir şeydi. Ve e, allık highlighter karışımı bir şey olarak da e, yine bu Green Me koleksiyonundan e, şu ne olarak geçiyor? Green Me Blush olarak geçse de, allık olarak geçse de bayağı simli bir arkadaş bu aslında. Şöyle bir e, tatlı bir rengi var. E, kameradan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama e, içinde sarımtırak böyle ışıltıları var yani. Sim, sim diyemeyiz sanırım. Ama e, böyle bir aydınlatıcı gibi görünüyor yüzde. Hatta terrakota allıklara benziyor. Onlar da mesela çok pigmentli değildir. Daha çok ışıltısını gösterir falan. Bu da hafiften öyle. Mesela o yüzden e, alta o stick allığı kullandım. Çünkü bunun çok fazla bir baz rengi yok. Daha çok ışıltısını belli ediyor ve eğer şuralara kullanırsam çok fazla gözeneklerimi belli edebiliyor.
Onu bilerek e, tercih edin bunu. Onu söyleyeyim de. Yoksa ben normalde simli allıkları seviyorum. Simli demeyeyim de işte hafif ışıltıları olan. Ama bazıları evet, yani şuradaki gözenekleri çok belli edebiliyor ve bu o türde bir allık. Yani bunu işte allık üstüne ne derler? Topper olarak kullanabilirsiniz belki. Böyle sarımtırak hafiften altın renginde ışıltıları var. Güzel bir ışıltı veriyor yani e, cilde. Ben bunu zaten aydınlatıcı olarak kullanacağım bugün. Çünkü Kiko'dan hiç aydınlatıcım yok. E, renkleri bana hiç uymuyor. Güzel aydınlatıcılar da <laughs> yaptıklarını düşünmüyorum açıkçası. E, güzel yaptıkları şeyler de muhtemelen vegan değildir diye e, hatırlıyorum. E, diğerleri de ya çok koyu ya da benim zevkime hitap etmeyen şeyler. Evet, sizi biraz yakınlaştırdım çünkü göz makyajına başlıyoruz. Gerçi çok fazla bir şey yapmayacağım açıkçası göz makyajında. Çünkü Kiko'nun göz ürünlerini özellikle far olarak çok da sevmiyorum. Mesela e, far paletleri, özellikle far paletleri hatta. E, bence işte ışıltıları güzel olmuyor, pigmentleri çok iyi olmuyor. Genelde tekli farları güzel. E, onların da işte sürekli iç, içeriğine bakıp onlara göre seçmek lazım falan. Çok uğraşmadım açıkçası. Bir tane mavi farım var galiba Kiko'dan. O da e, bu videoda göreceğiniz gibi her şey mavi olduğu için. <laughs> Nedense hep böyle renkli ve mavi şeyler almışım Kiko'dan. E, o yüzden bir de onu kullanmayayım diyorum. Çünkü zaten e, kullanacağım çok güzel başka bir şey var. Ama palet istiyorsanız e, Green Me koleksiyonundaki paletler e, bayağı güzeldi ve en son baktığımda vegandı ama koleksiyonu yenilemişlerdi. O yüzden e, tekrar bir e, inceleyin eğer e, paletini alacaksanız Green Me koleksiyonundaki. Özellikle nötr, böyle sıcak tonlarda e, tarzda, o tarz bir palet istiyorsanız. E, güzel ışıltıları falan da vardı ve trend renkleri koymuşlar. Eğer bir palet istiyorsanız e, vegan ve işte ekolojik paketlenmeli, e, ona bakabilirsiniz. Vegan olup olmadığını tabii bir önce e, araştırmak kaydıyla. Ve bugün e, çok beğendiğim bir ama yine maalesef koleksiyon ürünü olan e, şu farı kullanacağım. Hatta tek bütün göz kapağıma sadece bunu kullanacağım. E, bu Unexpected Paradise koleksiyonundan. Sanırım yaz koleksiyonuydu bu. Ama belki hala vardır yani. E, bu koleksiyonda çok güzel bir far serisi vardı. Şöyle tekli farlar. E, böyle hani işte Huda'nın far paletlerinde şöyle dokulu farlar var ya, böyle içinde işte sim parçacıkları bulunan. İşte onun e, farlarına benziyor. Genelde böyle nötr renkleri var. Ben bunu özellikle çok beğendim. Evet, yine nötr bir renk. Ama kahverengi gibi gözükse de çok güzel pembe yansımaları var.
E, bence gözde de çok güzel duruyor ve yani tipi de güzel. <laughs> Ama önce bir dakika. Önce unutuyordum az daha. E, far bazını kullanacağım. Bu e, Pearly far bazı. Yani ışıltılı far bazı. Neden ışıltılısını aldım? E, bilinçli yaptığım bir seçim değildi. Yani daha doğrusu bilinçli yaptım ama ım, hani indirim bundaydı ve dedim yani ne fark eder? Çok simli olacağını zannetmiyorum dedim ve doğru çıktı düşüncelerim. Çok da simli, yani görünür simli olan bir e, şeyi yok, e, yapısı yok. Çok hafif böyle ışıltıları var. Yani aslında evet, tek başına kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında bir kapatıcılığı falan yok yani. Hani normal bir far bazı işlevi görüyor yine her zamanki gibi. Ve e, bu farı da direkt elimle uygulayacağım. Çünkü o tarz metalik bir e, yapısı var. Sonra belki e, şey yaparım, dağıtırım fırçayla. Ve e, hafiften böyle şeyleri olduğu için, pembe yansıması olduğu için tek bir far olarak da çok güzel duruyor. Yani hani ne kahverengi şeklinde durmuyor, daha çok boyutlu görünüyor bence gözde. Başka renkleri de vardı tabii. İsterseniz onlara bakabilirsiniz. <laughs> Hala varsa. Evet, dayanamayıp göz altlarıma da e, far sürdüm. Ve gördüğünüz gibi e, size bir şeyler anlattım bayağı bir şu an yaptığım şu eyeliner hakkında ama kaydet butonuna basmamışım. O yüzden <laughs> e, göstereyim şimdi tekrar. E, bu Kiko'nun e, mavi aldığım dediğim şeylerden e, bir tanesi. Eyeliner bu aslında normal bir eyeliner'ı. İsmi Super Color Eyeliner. Sanırım kalıcı koleksiyon bu. Yani herhangi bir koleksiyon ismini göremiyorum şu an. Başka renkleri de var bu eyeliner'ın. Ama onların hepsinin vegan olup olmadığını bilemeyeceğim. Arkasına bakmak lazım. Bu eyeliner'ın en sevdiğim özelliklerinden birisi gerçekten şu renk olması. Yani ben tabii hafif sürdüm. Batırmaktan korktuğum için. Zaten açıkçası yani şu ucu çok da ona uygun değil kalın şeye çekmeye. Ee, birazcık sert bir ucu var. O yüzden acayip abartılı bir şeyler yapamayacağım. Ama şu tarafa sürelim bakalım. Gördüğünüz gibi e, ip incecik, <laughs> hiç görünmeyen bir eyeliner sürdüm. E, hiç kalın olmadı gerçekten. Ve son olarak da e, Konscious serisinden e, bir maskarayı denedim. Bu Volume maskarası sanırım. Aslında hiç e, bu konuda bir umudum yoktu. Çünkü genelde e, Kiko'nun koleksiyon ürünleri harika olmuyor. E, bundan da çok böyle bir beklentim yoktu açıkçası. Ama hiç de beklemediğim kadar güzel çıktı. Ee, ben bayağı beğendim bunu. Böyle çoğu vegan maskaralar işte böyle çok hafif anca biraz renk verir, volüm, işte böyle dolgunlaştırma falan.
Hiç <laughs> görmemişizdir. Tabii çok güzel vegan maskara yapan markalar var tabii ki. Hatta benim de öyle bir serim var, vegan maskara serisi. Ona bakabilirsiniz. Orada güzel vegan <laughs> maskaraları yorumluyorum. Ee, bu da bir sonraki, o serinin bir sonraki partı için. Part üç mü olacak, part dört mü acaba? Ee, orada göstereceğim daha ayrıntılı olarak. Ama bunu da bayağı beğendim. Umarım yapmaya devam ederler. Bu Konscious serisi devam etsin diye umuyorum. <laughs> Önce göz altlarıma süreceğim her zamanki gibi. Yani gördüğünüz gibi sadece göz altlarımda bile bayağı güzel oldu. Hemen işte de gösterelim. Gerçi kamera önünde güzel rimel uygulayamıyorum. Zaten güzel rimel uygulayamıyorum. Ee, göz bölgemi böyle bir sopayla dürtme konusunda biraz e, çekingenim. Evet, sıra dudaklara geldi artık. E, aslında ilk olarak şunu göstereceğim size. Konscious koleksiyonundan yine ruj çıkarmışlardı. E, bu ne rujuydu? sıfır iki numara, ismini bilmiyorum. E, şöyle doğal bir renk. Hatta hemen göstereyim. Bunun tek dezavantajı biraz işte hani ekolojik paketleme falan olduğundan dolayı çok sağlam değil sanki. Ama sanırım karton, plastik değil ya da bilmiyorum geri dönüştürülebilir bir şey mi yoksa geri dönüştürülmüş malzemelerden emin değilim. Evet, böyle doğal bir rengi var. Aslında makyajla da bence uyumlu şu an. Ama ben dayanamayıp <laughs> böyle doğal bırakmayacağım onu. Ee, biraz ayrıntı eklemek istiyorum. Yine e, bir koleksiyon serisinden, bu Dark Treasure e, koleksiyonundan bir dudak kalemi serisi vardı. Onlardan birkaç tane almıştım. Bu e, doğal bir rengi yine, e, sıfır bir numara rengi. Aslında bunlar e, kalıcı koleksiyonda da vardır kesin. E, güzel dudak kalemleri ama ben bir yandan hiç sevmiyorum çünkü çok yapış yapışlar böyle. Bütün dudağınızı doldurursanız. O yüzden ben sadece dış köşelerini dolduracağım. Ve biraz da kurutuyorlar dudakları. Benim şu an ekstra kuruydu, o yüzden <laughs> e, çok girmeyeceğim dediğim gibi e, iç taraflara. Ve şimdi de e, bu turuncu rujuyla. Bu arada bu yani normal bir kalıcı koleksiyonundan bir ruju yani. Neydi bu? İşte Fusion, Smart Fusion Lipstick olarak geçiyor. E, dört yüz on üç rengi. Böyle turuncu bir renk. E, bunu ama bütün dudağıma sürmeyeceğim. Sadece şu iç köşesine süreceğim ve dağıtacağım dudak kalemiyle birlikte.
Evet, ben bu halini daha çok beğendim. Ee, siz ne dersiniz? Ee, ve sanırım makyaj bitti. Umarım Kiko başka ürünler de çıkarır, vegan ürünlerde ya da bu e, koleksiyonu, Konscious koleksiyonu sınırlı olarak bırakmaz ve kalıcı olarak hale getirir bu serisini. Aynı şekilde Green Me serisinde ve ambalajlarına e, bu şekilde daha çevreci yaklaşımlarla tasarımların vesaire üstüne düşmeye başlar. Ve umarım bütün markalar bu tarz seriler çıkartır. Bu yönde ilerler ve hayvanlara ve gezegene, dünyaya karşı daha sorumlu davranmaya başlarlar. Bu bir öncü bir şey olsun. Özellikle bu tarz bir drugstore daha ucuz, e, belki bizim için değil ama genelde bütün <laughs> dünya için ucuz bir markayı. Markanın e, bu konuda öncü olması bence güzel bir şey. Evet, sizin başka istediğiniz e, tek marka makyaj var mı? E, deneysiz markanın vegan ürünleriyle makyaj yapabilirim. Tabii ki tek markadan e, bir sürü ürün hop diye alamayabilirim ama e, ileride değerlendiririm bu konuda isteklerinizi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.